Evet arkadaşlar merhaba. İSKOOP fuarındayız. DY Teknoloji Mustafa Bey ile beraberiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, firmanızı tanıtırsanız bizde ürünleriniz neler var bakalım.
7 yıldır eczacılık sektöründe hizmet veriyoruz ambalaj olarak, eczane poşetleri. Son 2 yıldır da İSKOOP fuarlarına katılıyoruz. İSKOOP'ta da iki tane özel ürünümüz var. Türkiye'ye yön veren. Öncelikle onu tanıtmak istiyorum. Normal bilindiğin dışına çıkan bir tablet boy, eczanelerimiz tek ilaç için kullanacağı orijinal bir ürün.
Tabii ki.
Diğeri de bizim sektöre kazandırdığımız 15 mikron paket içeriği 6 tane şurubu çok rahat taşıyan orijinal bir ürün. Şöyle göstereyim. Hatta bazı eczacılarımıza şu hareketi yapıyorum ben. İçerisine 4 tane şurup koyup şöyle sallıyorum. Eczacım, bu ürün Türkiye'de kullanacağınız tek ürün diyoruz. Ve geri dönüşlerde eczacılarımız çok mutlu oluyorlar. 2 yıldır da İSKOOP fuarında Mustafa Çevik adıyla nam yapmış durumdayız bu poşette. Bu poşet tek ürün eczanede kullanacak. O yüzden
Evet, çok sağlam görünüyor gerçekten.
kesinlikle bütün eczacılarımıza da tavsiye ediyoruz.
İçerisinde kaç tane su var şu an?
Şu an içerisinde 3 tane var ama normalde bunu 4-5'te çok rahat yapabiliyoruz.
Evet, şovu gördük az önce.
Sıkıntı yok. Kesinlikle. Biz Yozgatlıyız. Bizde bir söz vardır. Halayı güzel çekeriz diye. Çoğu eczacılarımıza da şunu söylüyoruz. Eczacım bunu alsın, mahallede halay çeke çeke olduğu gibi mahalleyi dolansın. Bunun içindeki şuruplara en ufak bir şey olmaz.
Abi süpersin.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı işleriniz olsun.
Çok sağ olun Selim Bey. Bize de zaman ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
İyi fuarlar.
Çok sağ olun.
Teşekkürler, iyi fuarlar.
İyi günler.